Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa depremzedelere ayrılan kontenjanlarla ilgili YÖK'ten açıklama geldi. Az önce duyuru yaptılar. Öncesinde şunu söyleyeyim, bize abone olmayanlar varsa tercih dönemi, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, tüm uygulamalar sizlerle bu kanalda olacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. E, müjde, mezun öğrenciler de bundan yararlanabilecekler. Önce bunu söyleyeyim, sizleri rahatlatayım sevgili arkadaşlar. E, Sivas'ın sevgili arkadaşlar Gürün ilçesinde de dahil. E, herhangi bir yüksek öğrenime kayıtlı olan, bakın üniversiteye kayıtlı olan, üniversiteden mezun olan veya ilişki kesilen adaylar yararlanamayacak. Onun haricinde lisesi olmayan mezunlar yararlanabiliyorlar. Hangi üniversiteler? Evet, burada yazılı olan üniversiteler. E, tercihlerini nasıl yapacak bu adaylar? Başka üniversiteleri de tercih edebilecekler. Genel kontenjan. Kendilerine ayrılan ilave kontenjanı da tercih edebilecekler. Yani sadece kendi illerindeki üniversitelere yazmak zorunda değiller. Bunun dışında özel üniversitelerde de birer kontenjan ayrıldı. Ee, onunla ilgili açıklamada burada yer alıyor bakın. Merkezi yerleştirmede ayrılan kontenjana kayıt olması durumunda kayıt yapılan kontenjan kadar ek yerleştirme sırasında söz konusu programa üniversitenin tercihiyle alınarak indirimli veya ücretli kontenjan eklenecek. Yani depremzede öğrencilerimiz için özel üniversitelerde de birer kontenjan ayrılmış oldu. Tekrar ediyoruz. Üniversite mezunu, üniversitede okuyan veya üniversiteyle ilişki kesilmiş olanlar hariç bu kontenjandan yararlanabilecekler. Üniversitelerde burada. Hepiniz için hayırlısı olsun. Hoşça kalın.